Tamam abi. Video alıyorum. Tamam, devam.
Bunlar öne geçsin.
Başkanım.
Bunlar
İyi günler. Canlı yayındayız. Bir şey söylemek ister misiniz?
Bugün geleceğin Başbakanı Sayın Meral Akşener'i karşılamak için İYİ Parti Çankaya Teşkilatı ve bütün Çankayalılar olarak Kuğulu Park'tayız. Burası Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı. O Türkiye'nin umudu. Biz de umudumuzu burada karşılamaya geldik. İnşallah Türkiye adaletle, liyakatle yönetilene kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, ilelebet payidar.
Öne gelin başkanım.
Gerek yok. Sen doğaçlama.
Başkanım çok, çok güzel tablo var.
Hadi geçin öne. Çocuklar öne.